Geldik buraya, e, bu sigortaya işte raporları arkadaş bana gönderdi. Print ettik burada. Noterlik hizmetini bu postacı arkadaş hemen çıkardı. Kimliğime baktı, imzaladı. Onun önünde imzaladım. Noterlik için on beş dolar ödedik. Bak. Deftere de kaydettim. Notary diyor. on beş dolar. Posta yirmi bir dolar. Yani iki tane kağıdı New Jersey'ye göndermeye yirmi bir dolar. Noterlik on beş dolar. Yaptı. Aldı postayı. Fişini aldım. Bitirdik. Şimdi gidiyoruz şimdi. Noter. Kimliğine baktı tabii ki. Bak burada da Seda görüyor musun? İhtiyacı olanlar gelip buradan bak burada bağış yapmış evine salça malça her şeyi var buradan bak. Bağış. Gıda bağışı.